Herkese merhaba, ben Esra. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Dışarı çıkıyorum. Fazlaca haşır huşurum sesleri geliyor mu bilmiyorum. Bir yere oturdum ışığı güzel diye açılış yapıp çıkmak istiyorum. Telefonum çalıyor, bir alalım. Evet, ne demiştim? Dışarı çıkıyoruz. Annemler kahvaltıya gidiyormuş. Onlar çağırdı. Böyle bir tık piknik tarzı bir şey olacak muhtemelen. Tam da bilmiyorum. Çok konuşmadım. Çağırdılar. Tamam dedi. Ufak bir hazırlandım, çıktım. Saatimiz 1.30, pazar günündeyiz. Ve ben işte 11.30 gibi kalktım. Evimi toparladım. Kendimi toparladım ve karşınıza geçtim. Bir dışarı çıkmadan ufak bir açılış yapmak istedim. Çünkü çok şey paylaşıyoruz ve bu bir ufak detay geçmek istedim hayatımla ilgili. Bir ufak diyeyim, adı ufak olsun, bir sıkıntılar çekiyoruz ya da bu yanlış olur. Ufak bir olmaması gereken bir şey yaşıyoruz. Artık adını nasıl diyeceğimi bilemedim, sıkıntı demek istemedim vesaire, neyse. O yüzden de birkaç gündür moralimiz bozuk. Hatta cuma ve salı gününün videosunu stoklu videolarımdan gittim. Aktif video çekemedim. Yani normalde çekip paylaşırdım. Allah'tan stok videom vardı ve onları attım. Çünkü dediğim gibi video çekemedim ve paylaşamadım ama çok şükür bizde bir şey yok. Sağlığımız yerinde, olmaması gereken şeyler yaşadık. En kısa sürede atlatırız inşallah. Bu yüzden de Almanya videolarım gelmeyecek. Yani tabii ki vizem çıktı, ben gideceğim en yakın zamanda. İstiyoruz Özgür'le birlikte ama dediğim gibi işte bu hafta gideceğim. Dediğim hafta aslında dün gidecektim. Gidemedik. En kısa sürede biz kendimiz inşallah gideceğiz. İnşallah kötü şeyler yaşamayız. Hepimiz güzel günler geçiririz. Şimdi birlikte dışarı çıkalım. Umarım bu kısımları kırpmam. Çünkü yani nasıl konuşacağımı, ne yapacağımı tam bilmiyorum. Kimse üzerine alınsın da istemiyorum. Neyse. Hatta ve hatta <laughs> ben stresten baya baya bir şeyler örüyorum. Böyle. Çanta olursa çanta örmeyi çalışıyorum. Konuşamadım ya. Neyse, siz beni anladınız umarım. Böyle ben streslenince hemen bir şeyler örmeye başlayanlardanım. Öyle atıyorum akşamları, iyi oluyor. Oturuyorum şu köşeme, televizyonumu açıyorum ve örmeye başlıyorum. Güzel de oluyor gibi. Yani bugün mesela takabilirdim eğer bitirmiş olsaydım. Bu da benim terapim oluyor. Birincisi siz tabii, ikincisi örgü örmek. Bitmiş halini de zaten Instagram'dan veya buradan görmüş olursunuz. O beni bayağı bir oyalar. Neyse, tekrar görüşürüz. Umarım güzel bir video olur. Güzel günler geçiririz. Elimden geldiğince yapmıştık. Şimdi ilerleyen zamanlarda görüşürüz. Kafam çok dağıldı. Belki yeni giriş. Kafam çok dağıldı. Neyse, görüşürüz ilerleyen saatlerde.
Uyu hadi, fotoğrafımızı çekeceğim. <laughs> Efe sen de mi rol yapıyorsun? Hadi.
Bu açıdan istiyorum ya.
Tam ben oradan kendime <laughs> çekeyim.
Sude içi güzel muhabbetini açmayın.
Ne?
Abla buradan mı çekeyim?
Sude içi güzel muhabbeti açmayın.
Gülme gülme.
Özgür ben dereye ineceğim, sen inme, o araba indi. Uzak mı buradan? Yok şurada hemen.
Bak.
Hadi Efe.
<laughs> Oldu mu? Dur baba.
Hadi kızım.
Ya biraz. Ya herkese bir simit düşüyor mu Efe?
Gel otur.
Ya bu ne böyle?
Gel otur aşkım.
Bu senin totona göre mi? Efe gel otur. Pişt.
Annem şu sehpanın üzerine koyar mısın?
Tamam tamam vereceğim. <laughs> Çık bir. Ya çok tatlı. Çıldırıyorum. Efe.
Ya.
Bu ne, şaka mı? Dört elden Efe'ye beşik keyfi.
Arttır ayaklarını.
<laughs> Vampirler peşimizde, dedesi torununu kurtarıyor. Ablam telefonun çekmesi için alıcı bakıyor.
Çeksene.
Senaryo yazıyorum. Dedesi torununu vampirlerden, yamyamlardan kurtarıyor.
Bay bay yap.
Hadi kaçın, tam bir senaryo şey yaptın bize. Koş koş koş.
Efe. Efe. Çekiyor muyum şu an?
Şimdi benim senaryom, ben ne olayım bu senaryoda?
Cadı.
Cadı, pembe pantolonlu cadı mı?
Evet, sinsi cadı.
Ya beni çek. Abla ekranını kapatabilirsin.
<laughs> Biliyorum.
Gel.
Aslında seni böyle çekmek lazım.
Ay kameran çok kötü ya. Çok silik silik baksana.
Işığından dolayı. Şimdi bir şey derdim de artık beni çek.
Gel hadi Efe.
Baba hadi kaçmamız gerekiyor. Yamyamlar geliyor.
Efe mi yanıyor?
Efe yamyam. Koş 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 koş. Al. Abla koşarken bana çek bari. Koş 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 koş.
Ay.
<laughs> Dövecek diye çok kork.
Çek, çek.
Gel.
Kaç hadi kovalasın, bırak kucağına alma.
Gel, beni mi istiyorsun?
Esra kucağına alma, bırak koşsun biraz kızım.
<laughs> Baba kapağı istiyor.
Gel.
Yoksa beni de istemedi.
Abla değil.
Hadi yakala bizi hadi. Yakala yakala yakala. Tutar mı?
Gel rampa aşağı gel.
Baba. Adını atıyor. Hadi koşalım. Bu çektiklerini izlerken seni güzel anarım.
Esra gel baba. Esra. Geldi.
Evet, şimdi eve geldim. Bayağı yoruldum. Çok güzel bir gündü ama yorucu bir gündü. Saat 11.30 ve tam 2 saatte döndük. Aslında dönüşte yemek yeri çok baktık ama Bursa'ya bir girdik. Trafik öyle vardı ki neyse dedik İnegöl'de hallederiz. Sonra İnegöl'deki gideceğimiz yer de kapalıydı. Ay neyse evlere dağılalım dedik ve eve geldik. Eve girmişken şu işleri halledip bir güzel üzerimi çıkarıp duşa girmek istiyorum. Şöyle annem bana böyle biliyor musunuz? Taze, yeşil, yaş artık neyse adı. Fındık verdi. Bunları bir şeye aktarmam gerekiyor. Şöyle bir kutum var. Kabım. Biraz nemli, o yüzden biraz ağzını açık bırakıp buzdolabına koyarım herhalde. Nasıl muhafaza edeceğimi bilmiyorum. Bu poşetimde de bir şey var. Onu yerleştireceğim. Sonra da yemek söyleyeceğim. Yani haliyle açım, doymadım. Ama ben bu videonun kapanışını yapmak istiyorum. Çünkü eve geldim ve üzerimi değiştirince videonun kapanışını yapamıyorum. Sonra farklı güne kalıyor. Videoyu editlerken vesaire görüyorum. Umarım güzel bir video olmuştur, beğenmişsinizdir. Yine size günübirlik bir video çekmek istedim. Pazar günümüzü birlikte ailecek geçirdik. Lütfen kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Eğer yemek söylersem videonun son kısmına yine minik minik akışlar ekleyeceğim. Diğer videodan görüşürüz. Hoşça kalın.